Oyun bitince şah da piyon da aynı kutuya konur diyen Rusya'nın ulusal şairi ve Rus edebiyatının kurucusu sevgili Aleksandr Puşkin'i ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. altı Haziran bin yedi yüz doksan dokuzda doğdu. on Şubat bin sekiz yüz otuz yedide hayata veda etti. İlk bilgilerini Fransız mürebbiyelerden edindi. Henüz sekiz yaşındayken Fransızca ve Rusça öğrenmişti. on bir yaşına geldiğinde özgürlükçü ve hiciv yazarların beğendiği Fransız edebiyatından etkilenerek Fransızca şiirler ve komediler yazmaya başladı. Dönemin tanınmış şair ve yazarları Puşkin'in evine gelip gidenler arasındadır. Ancak hiç kimse kendisine masallar anlatan, eski Rus türküleri söyleyen dadısı kadar etkilemez. Dadısının anlattıkları çocukluk ruhunda silinmez izler bırakır. bin sekiz yüz on yedide liseyi bitirdikten sonra Dışişleri Bakanlığı'nda göreve atanır. Bu yıllarda kaleme aldığı toplumsal duyarlılığa yönelen şiirleri çok büyük ilgi görür. bin sekiz yüz yirmi yılında İmparator birinci Alexander'ın emriyle halkı ayaklandırmaya çalışan tavırları nedeniyle tutuklanır. Bu dönem en ünlü eseri Ruslan ve Ludmilla'dır. bin sekiz yüz yirmide özgürlükçü şiirleri nedeniyle üç yıl sürgün edilir. Döndükten sonra Çingeneler şiirini yazdığı bin sekiz yüz yirmi dört yılında devlet görevine son verilir. Bu başyapıtında çağına yabancılaşmış insanı anlatır. bin sekiz yüz yirmi dört yılında sürgünde yazdığı diğer şiiri Bahçesaray Çeşmesi de ünlüdür. bin sekiz yüz yirmi beş yılında ilk manzum oyunu Boris Godunov'u tamamlar ve dünyanın en ünlü operalarından biri sayılmaktadır. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Kafkasya'ya giden Puşkin, yolculuk boyunca eskizler çizer ve notlar alır. Ölümünden önce tüm notlarını yayınlar ve ünlü şairimiz Ataol Behramoğlu Erzurum Yolculuğu adıyla bu notları Türkçe'ye çevirir. bin sekiz yüz otuz üç yılında yazdığı Maça Kızı, yazınsal yaratıcılıktaki başarısını gösteren öykülerinden biridir.
Aleksandr Puşkin katıldığı bir düello sonucu hayatını kaybeder. Aleksandr Puşkin'den sizin için seçtiğim şiiri Vaktidir Dostum, Vaktidir. Vaktidir dostum, vaktidir. Yürek dinginlik istiyor. Uçuyor birbiri ardına günler ve geçen her saat alıp götürüyor yaşamdan bir parça daha. Ve biz seninle ikimiz yaşamak umudundayız. Oysa kuşku yok ki öleceğiz. Dünyada mutluluk yok. Fakat dingin ve özgür olunabilir. İmrenilecek bir yazgı düşlüyorum nicedir. Nicedir ben, yorgun, köle, kaçıp gitmektir istediğim, uzak sığınağına çalışmanın ve lekesiz bir esenliğin. Vaktidir dostum, vaktidir. Yürek dinginlik istiyor.